He might be right here, honestly. It's clear.
Enemy spotted.
Oh, I missed it.
You don't talk about it, it's fine. Get on site.
Three.
Site's clear, site's clear.
Böyle şeyler yaşıyorum. Orada da biri var kesin sağında.
Üçü yerde.
Öl. Allah'ım geliyor. Diğeri de geliyor. Dur. Beş mi yaptım? Yoksa dört mü yaptım? Beş mi yaptım?
Yakıştı. Bir düşman kaldı.
Helal be.
Helal lan sana.
Tökezlediler. Bu bir fırsat.
Drop at şimdi.
Teçhizat lazım.
Tak gidin.
Bu adam A W P pick atıyor Windows'da. Öldü gir.
Ha, helal, helal. Oynasanıza. Ha,
Attım ulti.
Long'da A P.
Yerleri belli. Tamam.
Long A P vardı, long A P.
Altta.
One enemy remaining.
Çok iyi be.
O da burada, o da burada.
Oh, helal be sana Ozi.
Demek ki neymiş? Hileyle kurtarmıyor galiba. Ama temiz gibi geldiler bana da bilmiyorum.
Bu ne şimdi abi, adam smoke basıyor öldü.
Sizlerde.
Ayakta kalan son oyuncu. Dostlarımı yok edemezsin.
Solunu rezledi. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ultim var. Oğlum helal lan sana.
Çifter çifter gelseniz de fark etmez.
Inhuman reaction, right?
Teçhizat lazım.
Bye bye kanka. Ya bana niye bomba atıyor?
Oyunuma bir şey oldu. Ne oluyor bana? Kendi kendine ateş ediyor oyunum.
<laughs> Sol kliğe bas, sol kliğe bas, sol kliğe bas.
Kendi kendine ateş etti oyunuma. <laughs> Gördünüz mü? Salih can versene bana, yirmi canım var.
Can sana veriyordum. Murat önüne geçti. Murat'a gitti ya.